Sana bir şey dinleteyim mi?
Ver.
همه هستی من آیه تاریکی است که تو را در خود
Kim bu?
Ruh.
تکرار کنان به سحرگاه شکفتنها و رستنهای ابدی خواهد برد.
Gerçekten mi? Nereden buldun?
من در این آیه تو را آب کشیدم آب.
Olsun o kadar.
من در این آیه تو را به درخت و آب و آتش پیوند زدم.
Belki hayat bir kadının elinde sepetiyle her gün geçtiği uzun bir cadde.
زندگی شاید یک خیابان دراز است که هر روز زنی با زنبیلی از آن می‌گذرد.
Belki hayat bir adamın kendini dala astığı bir ip.
زندگی شاید لیسبانی است که مردی با آن خود را از شاخه می‌آویزد.
Belki hayat okuldan eve dönen bir çocuk.
زندگی شاید طفلی است که از مدرسه برمی‌گردد.
Sumru ya. Nereden çıktı bu ad toplama işi falan?
Aslında benim seslerle hep garip bir ilişkim oldu. Yani seslerle ilgili tesadüfler hayatımı yönlendirdi diyebilirim. Mesela 5 yaşındayken yanlışlıkla babaannemin sesini silmişim. Bir tek fotoğrafı bile yoktu biliyor musun? Ortaokuldayken ses sistemlerine ve kayıt mekanizmalarına merak sardım. Çocukluk aklı işte herhalde. Sonra lise zamanlarında böyle hani ne yapacağını bilemediğin bir dönem yaşarsın ya. Tam öyle bir zamanda bir gün kütüphanede Yaşar Kemal'in Ağıtlar kitabı çıktı karşıma. Onun girişinde şöyle bir cümle vardır. Keşke Anadolu'daki bütün dillerdeki ağıtlar kendi sesleriyle kaydedilse. Bu cümle hayatımın gayesi oldu diyebilirim. Yani en azından 3 yıldır böyle. Sonra bir gün üniversitede derse geç kalmıştım böyle. Koştura koştura yetişmeye çalışıyordum. Bir ses duydum. Sesin sahibini çok merak ettim. Böyle titrek bir ses bir bildiri okuyordu. Kaldım orada.